Songül Hanım telefon attığımızda. Songül Hanımcığım, duyabiliyor musunuz?
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Dinliyoruz sizi Tuğçe Hanım'la.
Hoş bulduk. E, Tuğçe Hanım'a şu sorum vardı. Yıllardır onu takip ediyoruz zaten. Bütün kanalları, birkaç kanalda programlar yapmıştı.
Ne güzel.
Ee, şey soracaktım, bu e, geçmiş, e, geçmişte yediğimiz ailelerden o darbeleri affediyoruz ama onlarla konuşmamız gerekiyor mu, yoksa affettikten sonra kendi içimizde bağımızı koparıp böyle mi diyor?
Hı. Yani çok özel değilse mesela hani darbe yedik dediniz ya. Neler mesela?
Evet.
Ne gibi şeyler?
Mesela güven, e, güvenle ilgili, maddi sorunlarla ilgili.
Ha.
Yani inandık, güvendik.
Borç mu verdiniz?
Ee, yani eşim ne iş yaptı?
Ha.
Kandırıldık, dolandırıldık. Bir sürü iş geldi başımıza.
Ha, sık şeyler. Çok ailede olan şeyler.
Evet.
Ev, eşinizle evlisiniz değil mi hala?
Evet. Evet, eşim çünkü bir yanlış yapmadı. Onların kendi hatasıydı. Biz yine
Eşiniz görüşüyor mu onlarla hala?
Hayır hayır, ben kendi ailemde zaten kendi ailem yaptı işimi.
Ha, sizin tarafınızda oluyor bunlar.
Evet.
Ha, anladım.
Yani eşim de yani ben
İnsan o zaman da daha bir suçlu hissediyor değil mi kendini vesile olduğu için?
evet.
Anladım. Peki. Peki siz görüşüyor musunuz ailenizle şu anda?
Zor bir durum. Hayır hayır, hiç görüşme bağımız, bağlantımız tümden koptu.
Görüşmüyorsunuz.
Fakat ben bunu e, yani eşime, çocuklarıma yansıtmamaya çalışıyorum ama
Hı. Üzülüyorsunuz.
evet.
Anladım.
Herkes bir yerden sınanacak. Sizinki de böyle geliyor. Fakat e,
Evet, benim imtihanım da buymuş.
Teşekkür ederim.
evet, ama şunu unutmayın. Bir, bu birçok insanın başına geliyor. E, ikincisi, kesin olarak olduysa öyle olması gerekiyordu. Çünkü gerçekleşmişse bir şey, bu olmuş olan bir olay artık. İnanın öyle olması gerekiyordu. Şimdi bazen işte kul kulla sınanıyor ya. Yani e, Allah e, onların karşısına bir imtihan sundu. Size de vesile etti. Onlar kendi imtihanını veremedi. Ama siz burada bütün iyi niyetinizle imtihanı vermek için affetme konusunu yapmaya çalışıyorsunuz ve bu çok güzel bir şey. Şimdi affetme konusunda bu tarz olaylardan karşı tarafın haklı olup olmamasının bir önemi yok. Ben kendimi sevdiğim, arınmak istediğim ve kendi enerjimi korumayı tercih ettiğim için bundan sonrasında evet o insanlarla olan yanlış enerji geçişlerimi ve eterik kordonlarımı keseceğim. Sorunuzun cevabı, o insanlarla konuşmanız gerekiyor mu? Şimdi bazı hallerde konuşulabiliyor.
Hı hı.
Bazı hallerde o kişiler ölmüş olabiliyor. Ee, veya çok uzakta oluyor veya sizi dinlemek istemiyor veya burada bahsettiğiniz profildeki gibi belki çok fazla bunları anlamayacak kişiler olabiliyor. Fakat e, yaşadığımız her olayın sorumluluğunu almak diye bir şey var. Sizin başınıza geldiği için sizinle de ilgisi var. Çocukken aile üzerinden yapılmış hatalı bir kayıt. Mesela ben şöyle düşünüyorum sizinle ilgili. Siz bunu yetişkinken yaşadınız. Kendi ailenizden darbe gördünüz.
Hı hı.
Bence çocukken de aile içinde bazı sorunlar vardı. O zamanlarda kendi bilinçaltınıza ben bugün bunları yaşıyorum ama ileride de ailem her zaman başıma dert olabilir gibi Bir örnek olarak söylüyorum. Bazı kayıtlar yaptınız ve bunlar yetişkinken sizin karşınıza geldi.
Hı hı.
Çünkü çocukken yaptığımız kayıtlar çok önemli. Oralarla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Ee, burada en güzel şey, kötü gibi görünen bir şey iyiliğe vesile ediyor. Bir, sizi spiritüel olarak geliştiriyor. İkincisi, oturup affetme konusunu irdeliyorsunuz. Üçüncüsü, şunu unutmayın. Yani bunu sizi teskin etmek için de söylemiyorum. Bunu bütün danışanlarda görüyoruz. Hiç kimse tutup üçüncü, dördüncü dereceden arkadaşından değil, her zaman en yakınlarından e, darbeyi görüyor. Fakat ilahi anlaşmada ailelerimizi biz seçiyoruz. Ve mesela babası terk eden kızlar veya annesi başka bir adamla terk edip gitmiş olan beyefendiler veya çok küçükken babasını kaybediyor veya aile içi çok yoğun şiddet görüyor. Bunların hepsi ilahi anlaşmalarda seçiliyor. Ben orada güçlenmeyi öğreniyorum, sabrı öğreniyorum, güveni öğreniyorum, güvensizliği öğreniyorum. Hayat derslerinin çoğu hepimiz biliyoruz aile ile e, doğru orantılı. O yüzden e, onların sınanmasına yer aldığım için çok teşekkür ediyorum. E, demek ki Allah beni çok seviyor ki onları e, sınarken onların o imtihanda beni de e, vesile etti diyerek olaya tamamen iyi açıdan bakacaksınız. Affederken sorunuzun cevabı onlarla konuşmuş olmanız gerekmiyor. Ama eterik bağları evet kesmiş olmanız gerekiyor. E, onlar günü geldiğinde yaşam dersini alır mutlaka.